otuz büyükşehir ve artı Zonguldak.
Ve bir de Zonguldak.
Artı Zonguldak.
Ek olarak Zonguldak. Artı Zonguldak.
Ve Zonguldak'ta.
Ve Zonguldak'ta.
Zonguldak'ta.
Ve Zonguldak'ta. Ve Zonguldak'ta. on dört büyükşehir ve Zonguldak'ta hafta sonu
Türkiye'nin herhangi bir köşesinde salgın sebebiyle bir kişi ölürken Zonguldak'ta da üç kişi ölüyor. Şu andaki rakamlar bunu gösteriyor. Bu birçok alt sebebi var. Bunları açmak mümkün.
I found a love for me, and darling, just dive right in and follow my lead.
Labas Melike.
Ciao Melike.
Merhaba Melike.
Yasu Melike.
أهلا ملكة، كده لاباس؟
Merhaba Melike.
Здравствуй, Melike.
Hola Melike.
Thank you, Melike.
Ok, mbote na yo Melike.
Melike san, konnichiwa.
Hallo Melike, en gefeliciteerd met het aanzoek van Orhan.
Hallo Melike.
Bonjour Melike.
Hola Melike.
Hoi Melike.
Labas Melike.
Mawanta Melike.
Ave Melike.
I ni sɔgɔma Melike.
Привет, Melike.
Aslema Melike.
Ciao Melike. Saluti dall'Italia.
Heysan Melike.
Labas Melike.
Ciao Melike.
Hallo liebe Melike.
Salam Melike. Sidee tahay iska waran Melike.
When you said you